Görmüyor musun? Ne çekme diyor.
Buraya gel, buraya. Bak buraya gel.
Bak olayı sen iyice
Alın ben takıyorum.
sen böyle terbiyesizlikle bir yere varamazsın.
Sen bana bağırdın. Ben sinir
Geleceksin kardeşim. Maskeni takacaksın.
İlaç kullanıyorum. İlaç.
Maskeni takacaksınız.
Vurmaya hakkın yok. Bak bunlar kimse sana vurmadı.
Özür dilerim.
Hayır.
Özür dilerim.
Ben üniformalıyım.
Şu an özür dilemen hiçbir şey yok.
Sana dokunmadık. Biz sana dokunmadık. Sadece maskeni tak dedik.
Annemi bak, annemi kaybettim. Moralim çok bozuk. Üzerime gelmeyin.
Tamam, her şey olabilir. Her insanın başına bir şey gelebilir.
Gelmiyorsun. Biz sana bir şey dedik.
Annemi kaybettim farkında.
Biz sana bir şey dedik mi sen vuruyorsun.
Ya maskeni taksan sorun olmayacak.
Sinirim çok bozuk. Üzerime niye geliyorsunuz? Tamam özür dilerim bir sorun varsa da gidebilir miyim?
Gidemezsin.
Hayır, bitti artık.
Bana
O baştandı.
Neden?
Bana vurdun.
Kardeşim gelecek ama. Özür dilerim.
Bana vurdun.
Özür dilerim.
Benim üstümde üniforma var.
Abi.
Ben sana karışmadım. Sadece maskeni tak dedim.
Ben bak bir dakika özür dilerim.
Sen bana vurdun. Vurmadın mı?
Görmedim. Görmedim. Dikkatim abi. Benim kızım o.
Olabilir.
Ne yapıyorsunuz ya?
Senin kızın olması hiçbir şey değiştirmiyor.
Ne yapıyorsunuz?
Senin kızın olması hiçbir şey değiştirmiyor. Buraya.
Ya bırakır mısınız? Ben sakın bana dokunma.